Merhaba arkadaşlar, çok güldüm. Gözlerimden yaşlar geldi. Herhalde e, Mesut Süre ile ilişki testini seyretmeyen yoktur. Bu haftaki konukları inanılmaz. Konuklar çok önemli tabii. Bir veteriner, karı koca, altı yıldır beraberler ve müthiş enerjileri var. Mesut da bugün formundaydı. Gerçekten çok güzel bir program oldu. Mutlaka seyredin. Şu ana kadar seyrettiğim en iyi programlardan biri. Mesut Süre ile ilişki testi. Asuman ve Gökhan'a bayıldım arkadaş, bayıldım. Yok böyle bir şey. Birbirlerini bulmuşlar. Gerçekten birbirlerine aşıklar. Birbirleriyle didişmeleri bile çok komik. Çok güzel anlar var. Mutlaka seyredin diyorum. Böyle çok etkilendiğim programları sizlerle paylaşacağım. Önümüzdeki günlerde, belki de yeni yılda Sürçülisan Talk Show devam edecek. Mesut Süre'yi de konuk olarak alacağım. Ee, birlikte çok iyi vakit geçireceğiz diye düşünüyorum. Evet, şahane ya. Hala çok gülüyorum. Müthiş program. Asuman ve Gökhan. Mesut Süre ile ilişki testi. Mutlaka izleyin. Mesut'cum ellerine, yüreğine sağlık, harikasın.